Bakın açıkça söyleyeyim, internet Mehdi ve İsa için özel dizayn edilmiş, Allah tarafından yaratılmış bir sistemdir. Mehdi ve İsa hizmet için meydana getirilmiştir. İslam'ın hakimiyeti, İslam ahlakının dünya hakim olması için meydana getirilmiş özel harika bir sistemdir. Ve daha önce bu Allah bunu yaratmadı. Tam Mehdi devrinde yarattı ve Mehdi ve İslam'a Hz. İsa'ya hizmet edecek şekilde yaratmıştır. Zaten rivayetlerden de bunu açık açık görüyoruz. Mesela diyor ki Hz. İsa diyor bakar, dünyanın her yerini görür diyor baktığında. Oturduğu yerden görür diyor. Ve düşman kalelerini, düşman şehirlerini rahatça görebilir baktığında diyor. Yani ona benzer bir rivayet var. Bu tam bir internet tarifi. Çünkü internetten de uzaydan çekilen görüntüler istediğinde insan bakabiliyor, görebiliyor. Ben mesela kaldığım evi uzaydan çekimini gördüm. Yani internet insan istediği anda bakabiliyor buna. Bu işte tam ahir zamanın tarifi, anlatımı. Mesela ahir zamanda kişi diyor kamçısıyla konuşur. Telefon ve telefonun kablosu tam bir kamçı görünümünde hakikaten. Ve ondan konuşur kişi diyor. Ahirzaman tarif ediliyor. Hatta kişi diyor ayakkabısının topuğuyla da konuşur diyor. Casusluk faaliyetlerinde de ayakkabıya topuğuna verici yerleştiriyor. Onun fotoğraflarına rastladım internette. Topuğa yerleştirilmiş vericiler. Bakın Peygamberimiz ahir zamanı sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar detaylı tarif ediyor. Yani o zamandaki yapılacak tarıma, modern tarıma dikkat çekiyor. Mesela öküzsüz sapansız tarlalara ekilecek diyor o dönemde diyor. Yani çok detaylı bir tarif bu. Hz. İsa devri, Hz. Mehdi devri gün gibi anlatılmış. Çok detaylı anlatılmış ve mucize olarak anlatılmış. Yani bunda hiçbir tereddüt yok. İnternet de İslam'ın hakimiyetinde muazzam neticeler veriyor ve verdi. Mesela Darwinizm böyle felç olmasının nedeni internettir. Benim yani birkaç bin tane kitabımın dağılmasıyla olmadı bu. İnternetten on binlerce kitabımın indirilmesiyle oldu. Şu ana kadar milyonlarca kitabım indirildi internette benim. Milyonlarca. Yani bir tane, iki tane, 10 tane, 100 bin, 200 bin değil. Yani yüz milyonlarca kitabım indirilmiş oldu. Bu tabii çok büyük bir netice meydana getirdi. Yani Avrupa'nın bugün Darwinizm konusunda nefesinin ani kesilmesinin nedeni budur. Yani tam bir koma hali var şu an Darwinizm'de. Tam can çekişiyor şu an.
Bunun sebebi de internettir. Yani Allah onlara kendi eliyle bir sistem hazırlattı ama o sistemde de onları boğdu. Yani o fikri boğdu, Allah'a çok şükür. Mehdi devrinin, Hz. İsa devrinin özel yaratılmış aracıdır. İslam'ın dünyaya hakimiyeti için özel olarak yaratılmıştır. Özel olarak dünya dizayn edilirken bu teknik olayda özel olarak Allah tarafından dizayn edilmiştir. İslam'ın hakimiyetinde özel bir araçtır. Ve Kur'an'da belirtilen Dabbetül Arz olması ihtimali de çok yüksek. Çünkü yerden mamul, biliyorsun çipler silisyumdan yapılıyor. O da kumdan elde edilen bir şey. Ve alüminyum, demir, çinko, bakır yerde bütün malzemeler kullanıyor ve bu hayvanın tek özelliği var Kur'an'da belirtilen, konuşabilen bir hayvan. Bilgisayarda konuşabilen ve insanlara bir şeyler aktarabilen bir varlık. Normalde hayvan yer, içer, gezer ama bu sadece konuşuyor ve yerden mamul. Halbuki Kur'an'da hayvanların sudan oluştuğunu söylüyor Allah. Sudan yarattım diyor. Bir tek onu yerden meydana getirdiğini söylüyor. Ve ahir zamanda insanlar dini terk ettiği dönemde ortaya çıkacak diyor Kuran. Yani insanların Allah'ı anmaktan vazgeçtikleri, dinin zaafa uğratılmasına gayret edildiği bir dönemde, yani Deccaliyet döneminde olacağını Kur'an'ın üslubundan anlıyoruz. Ve dolayısıyla özel yaratılmış bir araçtır.